Ya hala mı anlamıyorsun? Hiç bilmiyorum. Ama ben seni bildirmedim bir. Özellikle sen beni bildiğin Müslümanlığımla, dinimle tehdit ettin ki. Ve ben bildirsem bu videoları niye yapayım bildirmedim diyeyim. üç. Ve daha altı gün olmadan YouTube'a döndü. Bak bu iki gün önce. Bu iki gün önce sekiz saat, sekiz saat, sekiz saat. Ne anladım ben bu işten? Ya özellikle şu videosuna baksanız çocuktan bildiğiniz nefret edersiniz. İsrail, dostluk işareti, Türkiye. Ya şunu da diyeyim. Ben hiçbir zaman seni bildirmedim. Hala daha bildirme şansım var ama bildirmiyorum. Arkada annem nerede duvar falan boyayacaklar, onu hesaplıyorlar. Neyse. Bak artık ben seninle hiçbir alakam yok yani. Alakamı kestim. Ama sen bunlara devam edersen ya da o yazıyı beş gün içinde, içinde silmezsen yani şikayet edeceğim. Ama şu an şikayet etmedim. Neyse bu videodan bu kadar olsun. Bu çocuk da zaten bildiğiniz bana Müslüman değilsin dedi. Bu bir de bu çocuk bildiğiniz bana Müslüman değilsin dedi. Dinimle tehdit etti. Neyse bu bilgiyi de verdim. Bu videodan bu kadarlık olsun. Bay bay.